Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovları inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve WrestleMania Backlash sonrası ilk W W E SmackDown'u inceleyeceğiz. Tampa, Florida'daki Yuengling Center'da SmackDown Show'un açılışını Universal Şampiyon Roman Reigns dışındaki SmackDown şampiyonlarıyla yaptık. W W E görevlisi Sonya Deville ringde kestiği promoda W W E'nin on altı Temmuz'dan itibaren seyircili şovlara geri dönüş yapacağını belirttikten sonra Backlash Show'unda SmackDown Tag Team şampiyonları olan Rey Mysterio ve Dominik'e geçen hafta Kadınlar Tag Team kemerlerini kazanan Natalya ve Tamina'ya değindi. Apollo Crews'un gecenin main eventindeki Fatal four Way maçında Intercontinental şampiyonluğunu koruyacağını söylemesinin ardından Universal Şampiyon Roman Reigns'in eski müziği duyuldu ve kabile şefinin özel danışmanı Paul Heyman ringe gelerek promo kesti. Heyman stage'de duran şampiyonları işaret ederek onların sadece kemer tutan güreşçiler olduğunu, asıl şampiyonun Roman Reigns olduğunu söyledi. Reigns'in gecenin ilerleyen dakikalarında ringde olacağını söyleyen Heyman konuşmasının ardından ringi terk etti. Hemen ardından Bayley ringe geldi ve stage'deki Babyface şampiyonları aşağılayıp Apollo Crews ve Aziz Komutan'a selam verdi. SmackDown Kadınlar Şampiyonu Bianca Belair, Kadınlar Tag Team Şampiyonları Natalya ve Tamina, Bayley, Shayna Baszler ve Nia Jax'in karıştığı kavganın ardından reklamlara gidildi. W W E'nin on altı Temmuz'dan itibaren seyircili şovlara geri döneceğini dün kanalımızda duyurmuştum. Bu konuda fikirlerimi belirttiğim videoya sağ üstteki çıkan karttan veya bu videonun açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. W W E'nin bu büyük haber sonrası ilk SmackDown'da sanki Thunderdome'daki son şovu izliyormuşuz gibi davranması çok hoşuma gitti. Sosyal medyada Thunderdome'u özleyeceğini söyleyenleri görüyorum ama emin olabilirsiniz ki ben onlardan değilim. Gerçek seyircinin ve doğal reaksiyonların geri dönüşünü heyecanla bekliyor olacağım. Artı bir. Gecenin ilk maçında SmackDown Kadınlar Şampiyonu Bianca Belair, W W E Kadınlar Tag Team Şampiyonları Tamina ve Natalya ile takım olup Shayna Baszler, Bayley ve Nia Jax üçlüsüyle karşılaştı. on dakikalık maçın içindeki aksiyon kaliteliydi ve etrafını çevreleyen hikaye ne kadar değersiz de olsa maç kendini izlettirmeyi başardı. Shayna Baszler'ın Natalya'ya bağladığı Kirifuda Clutch heel ekibe galibiyeti getirdi. Maç içinde herhangi bir botch olmaması, özellikle Nia Jax, Tamina ve Natalya gibi isimlerin olduğu maçtan bahsediyoruz. Ve maçın sonunda Shayna Baszler'ın galibiyeti alması benim gözümde pozitif etkenler oldu. Artı bir. Önümüzdeki Raw Show için Natalya ve Tamina'nın kemerlerini Shayna Baszler ve Nia Jax'e karşı koruyacağı maçta resmen duyuruldu. Umarım Shayna ve Nia'nın maçı kaybetmelerinin ardından ayrıldıklarını görürüz. Shayna'ya artık bir singles push'u verilmeli. Hele Raw'da Rhea Ripley şampiyonken iki isim arasında N X T'de izlediğimize benzer bir çekişme Raw'un kadın hikayelerini arşa çıkaracaktır.
Ve Aleister Black, Dark Father'dan Hikayeler isimli kitabın bu haftada dördüncü bölümünü bizlere okudu. Babanın öğütleri vücuduma acıyla kazındı diyen Black, acım bir amaca hizmet ediyor dedi. Siz günahlarınız içinde huzurla yaşıyorsunuz diyen Black, hasta, ölmek üzere olan hayvanlarsınız dedi. Aleister Black'in dövmelerine odaklanmasının ardından vignette'in sonuna geldik. Aleister Black'in vignetlerini hikayesinin hangi yöne gideceğinden bağımsız değerlendirmek lazım ki birazdan ona da değineceğiz zaten. dört haftadır keyif veriyor bu vignetler, artı bir. King Corbin ve Shinsuke Nakamura geçen hafta başlayan feudlarına bu haftada devam ettiler. Maç öncesinde Nakamura'nın müziğini elektro gitarla çalan N X T güreşçisi Rick Burgess beş dakikalık maçın sonunda gitarıyla Corbin'in dikkatini dağıttı ve Nakamura'ya roll-up'ın ardından galibiyeti getirdi. King of the Ring tacının ortada olacağı potansiyel bir Corbin-Nakamura feud'u ne kadar ilgimi çekse de geçen hafta neler oldu SmackDown'da bu feud'un nasıl işlenmesini isteyeceğimi belirtmiştim sizlere. Şu an o yönden çok uzaktayız ve yine bir dikkat dağınıklığı roll-up bitişi eksi bir. Jimmy Uso arka alanda Sonya Deville'ın odasına girdi ve SmackDown Tag Team şampiyonlukları yolunda kardeşiyle birlikte momentum toplamayı hedeflediğini söyleyerek Street Profits ile kendileri arasında bir maç ayarlamasını istedi. Sonya bu maçı ayarlayacağını fakat maçın isim değerinin çok yüksek olduğunu söyleyerek bunu ancak gelecek haftaya duyurabileceklerini söyledi. Ben de dedim ki Sonya Deville bir Raw ajanıdır. SmackDown'da şu cümleyi kurarak seyirciyi aşağılayacak bir karakter yok çünkü. Adam Pearce'ın geri getirilmesini talep ediyorum. Eksi bir. Universal Şampiyon Roman Reigns özel danışmanı Paul Heyman ve iki bin yirmi bir Andre the Giant Battle Royal galibi Jey Uso ile beraber ringe gelerek promo kesti. Alçak gönüllü bir adam olduğunu söyleyen Roman Reigns, evlatlarına tevazuyu öğrettiğini söyleyerek özel danışmanından kendisini kutlamasını istedi. Heyman belinden mikrofonu çıkardı ve Reigns'in geri dönüşünden beri yenilgisiz olmasına değindi. Fiend'i korkutup Raw'a kaçırdı, Strowman gibi canavarı insana çevirdi, Edge ve Daniel Bryan'ı da üst üste koyup pinledi dedi. Sözü Reigns'in bir başka kurbanı Cesaro'ya da getiren Heyman, Cesaro'nun W W E'nin sahip olduğu en güçlü teknik güreşçi olduğunu belirtti. Reigns'e bir isteğin var mı diye soran Heyman, kabile şefinden kuzeninin çağırması emrini aldı. Heyman ring çevresindeki görevlilerden hemen Jimmy Uso'nun çağrılmasını talep etti fakat bu noktada Cesaro'nun müziği duyuldu. Cesaro, Reigns ve Heyman'la uğraşacak vakti olmadığını söyledikten sonra Reigns'e Hell in a Cell şovunda bir kemer maçı için daha meydan okudu. Reigns, Cesaro'nun kolunun sakat olmasına değindi ve diğerini de mi koparayım diye sordu. Bunun üzerine Cesaro seninle kolsuz da savaşabilirim dedi. Bu noktada Seth Rollins aniden Cesaro'ya saldırdı. Rollins'in ring çevresinde uzun süre Cesaro'ya saldırdığını gördük. W W E prodüktörleri Pat Buck ve Jamie Noble'la beraber hakemler de ayırmaya çalıştı fakat başarılı olamadılar. Rollins Cesaro'ya iki defa curb stomp yaptı ve çıldırmış şekilde arka alanın yolunu tuttu.
Reklamlardan dönüşte Cesaro'nun sedyeyle hastaneye kaldırıldığını gördük. Seth yine durmadı ve Cesaro'nun boğazını sıkarak ne zaman öğreneceksin diye bağırdı. Rollins'in adeta kafayı sıyırmış gibi hareket etmesi gözlerden kaçmadı. W W E Seth Rollins karakteriyle bambaşka bir yola girmiş olabilir. Bununla ilgili dün Twitch kanalımızda fikirlerimi belirttim. Kısa bir kesiti de YouTube'da paylaştım. Sağ üstte çıkan karttan veya video açıklamasındaki linkten Seth Rollins karakterinin muhtemel rotası hakkındaki fikirlerime ulaşabilirsiniz. Artı bir. Yeni SmackDown Tag Team şampiyonumuz Dominic Mysterio, Robert Roode karşısında altı bir dokuz ve Frog Splash kombosunun ardından galibiyeti aldı. Hem Raw için hem de SmackDown için şunu söyleyeceğim. Hell in a Cell Show için iki potansiyel maç var. R K Bro versus A J Styles Omos ve Mysterio'lar versus Uso'lar. Hell in a Cell Show'una bu iki maçı birden yazarsa W W E önümüzdeki süreçte benden alamayacakları iltifat kalmaz. Çünkü bir yıldır Tag Team divizyonlarında büyük bir kısırlık yaşıyoruz. WrestleMania sonrası dönemde de bir anda elimizde ilgi çeken dört tane tag team oldu. İkisi Raw'da, ikisi SmackDown'da. Hiç sanmıyorum yapacaklarını çünkü genelde bu tarz maçları artık haftalık şovları yazıyorlar ama eğer yaparlarsa, eğer Hell in a Cell'de bize bu iki maçı birden izletip öncesinde hikayeleri de doğru yazarlarsa müthiş olacağını düşünüyorum. Artı bir. Jey Uso arka alanda kardeşinin yanına gitti ve neden Sonya ile konuşup tag team maçı ayarlattığını sordu. Roman'dan izinsiz böyle bir şey yapamayacağını söyleyen Jey'e Jimmy yine Roman'ın getir götürünü yaptığı için kızdı. Reklamlardan dönüşte Roman Reigns, Jey'in Jimmy ile takım olup gelecek hafta Street Profits ile karşılaşmasına izin vermedi. Gecenin main eventinde Intercontinental şampiyonluk ortadaydı. Fatal four Way maçında Apollo Crews kemerini Big E, Kevin Owens ve Sami Zayn'e karşı korumaya çalıştı. yirmi iki dakikalık dev maç oldukça keyifliydi. Artı bir. Fakat maçın sonunda Big E üstünlük kurmuşken bir anda ortalığı duman kapladı ve kamera stage'e çevrildiğinde Aleister Black'i gördük. Black elbisesini çıkardı ve Big E'ye Black Mass yaparak Apollo Crews'un iyi pinlemesine ve kemeri korumasına yardımcı oldu. Crews'un kutlamalarıyla show sona erdi. Aleister Black'in o izlediğimiz vinyetlerinden sonra rakibini Big E olarak seçmiş olması çok büyük bir hayal kırıklığı. En azından Kevin Owens'la bir hikaye beklerdim ama Big E çok daha düşük bir başlangıç seviyesi oldu Black'in geri dönüşü için. Eksi bir. Tabi vinyetlerde sürekli bahsi geçen bir de baba karakteri var ve eninde sonunda bu karakteri canlı kanlı görmemiz ve Sister Abigail gibi ortada kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Dün gece SmackDown'da uzun süre sonra diskalifiyesiz bir şov izledik. Dikkat dağınıklığı, roll-up'ları ve count-out bitişleri hala aynı derecede rahatsız etse de hiçbiri diskalifiyenin sinir bozuculuğunun yerini tutmuyor. Bu durum düzelene kadar gereksiz diskalifiye izlemediğimiz her şov bundan sonra artı alacak.
Genel anlamda şovun verdiği hissiyat bu hafta biraz kalitenin düştüğü yönündeydi ama ara ara inişli çıkışlı şovlar olur zaten. Şimdiden gelecek haftaki şovu yine merakla bekliyorum çünkü SmackDown'un kalitesi ortada. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlarda tartışalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki katıl butonundan üye olarak destek verebilirsiniz. Video açıklamasındaki linkten de Twitch kanalımıza ulaşabilirsiniz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve hoşçakalın.